Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Burası Roblox'ta Spark Kilowatt'ın üçüncü sandığından Invisible Beast oyunundaki sandığını almayı size göstereceğim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın ve bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Discord'umda her gün Robux çekilişleri oluyor. Şu anda böyle iki kişiye yirmi iki Robux çekilişi var. Her gün böyle iki kişi otuz Robux, elli Robux falan Robux dağıtıyoruz. Siz de Discord'da Robux çekilişlerine katılabilirsiniz. Ne yapmanız gerektiğini anlatıyorum. Yeni Cyberpunk modu gelmiş bu oyuna ve o moda gireceğiz. Ondan sonra Hunter var. Hunter'ı yakalamamız gerekiyor. Videodan nasıl yakalanacağına, nereden gidileceğine falan bakabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Ve arkadaşlar badge'imizi aldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve tüm sandıkların videoları için bildirimleri de açmayı unutmayın. Discord'uma gelerek videolara katılabilirsiniz ve Discord'uma ayrıca Robux çekilişlerine katılabilirsiniz. Videomuz bu kadar. Hoşçakalın ve bay bay.